Yapay zeka çağına hepimiz hoş geldik. Artık pek çok farklı alanda yapay zeka kullanılmaya başlandı. Özellikle şirketlerin iş akışlarında kullandığı yapay zeka gerçekten verimlilikte önemli avantajlar sunuyor ve böyle bir ben de ürünü geliştiren bir startup'la tanıştım ve hemen sizleri tanıştırmak istiyorum. İsmi Masraf. Adından anlaşılacağı gibi masrafları takip eden bir yapay zeka startup'ı ve onda kurucu ortağı Begül yanımızda. Merhaba Begül, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Begül, yapay zeka ile şirketlerin masraflarını nasıl takip ediyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Bir anlatır mısın bize?
Tabii. Masrafla e, şirketlerin masraflarını yapay zeka ile dediğin gibi takip ediyoruz. Aslında bir mobil uygulamamız var. Son kullanıcı dediğimiz şirketlerin, e, çalışanların elinde olan bir mobil uygulama. E, çalışanlar masraf yaptı, yemek yedi ya da işte taksiye bindi, otoparka gitti. Alıyorlar hemen harcama belgesini, fotoğrafını çekiyorlar. Bizim yapay zeka algoritmalarımız üzerindeki veriyi çok yüksek doğruluk oranıyla okuyor ve kullanıcı için girişini yapıyor. Manuel veriye sıfır. Sonrasında da içerideki onay mekanizmalarından geçtikten sonra da kendi entegrasyonlarımızla birlikte E R P programlarına entegre ediyoruz. S A P, Oracle, Logo, Nebim, aklınıza gelebilecek her türlü E R P programına. Burada aslında amaç e, ne diye sorduğunda bir C E O, bir C F O kafasında nasıl bir gider politikası varsa, örneğin yemek limiti beş yüz T L, örneğin sadece ekonomi uçabilirsiniz, sadece şu akaryakıt benzinlerini alabilirsiniz gibi aklınızda ne varsa bunu bütün çalışanlara uygulatılmasını sağlıyoruz T sıfır anında.
Peki Begül, bugün siz de Lighthouse Startup e, hızlandırma programının bir parçasıydınız ve sahneye çıktınız. E, acaba bu programla birlikte nasıl bir ilerleme kaydetmeyi planlıyorsunuz?
Bizim amacımız zaten Türkiye pazarında elde ettiğimiz e, etki alanımızı genişlet, genişletmek ve ondan sonra da yurt dışında, yurt dışına çıkmak. Bunun için bizim için, bizim açımızdan Mastercard'ın çok doğru bir partner olduğunu düşünüyoruz. Çok güzel de bir program bizi bekliyor. Onun için de çok heyecanlıyız.
Çok teşekkürler Begül, başarılar diliyorum.
Çok sağ ol.
Hoşça kal.
Teşekkürler.
Bir bankayı aradınız, çağrı merkezinde görüşüyorsunuz, birebir bir orada videolu görüşme yapıyorsunuz. Aynı zamanda veya bir teknik servisten hizmet alıyorsunuz, yine videolu online bir görüşme yapıyorsunuz ve işiniz aslında bu sayede daha kolay çözülüyor. İşte bu tip kurumsal birebir videolu görüşmeleri sağlayan bir startup, hem de Türk bir startup, ismi AssistBox. AssistBox'ın kurucu ortağı Bora yanımızda. Merhaba Bora, programımıza hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bora, nasıl yapıyorsunuz, nasıl bir teknolojiniz var ve neler yapıyorsunuz?
iki bin on sekizden beri bu alana yatırım yapıyoruz. Kendi geliştirdiğimiz bir görüntülü görüşme altyapısı var. Bunu hem bir ürün olarak konumlandırıyoruz ve kurumsal şirketler kendi custom projelerinde bu altyapıyı kullanabiliyorlar. Bir de bu altyapının üzerine kendi inşa ettiğimiz bir e, platform var. Bu platformla da hemen bugün dahi müşterilerine görüntülü bir şekilde hizmet verebiliyorlar. Temelde AssistBox, Aslında online ile offline arasındaki gap'i kapatan projelerde kullanılıyor. Şu anda ondan fazla sektörde yetmişten fazla e, kurum e, AssistBox'ı ihtiyaç duyduğu projelere konumlandırmış şekilde. Birkaç use case'den bahsedecek olursam, bankalarda örneğin uzaktan müşteri edinimi sürecinde kullanılıyor. Sektör bağımsız bir şekilde görüntülü çağrı merkezi yine bir kullanım alanı. İşitme engellilerine yönelik çağrı merkezi yine bizim çok kıymet verdiğimiz bir kullanım alanı. Perakende sektöründe bir web sitesinden tek klikle fiziksel mağazaya bağlanarak ürünle ilgili bilgi alabiliyorsunuz gibi çok fazla e, süreçte kullanılıyor AssistBox.
Şimdi siz de bugün Lighthouse Türkiye Girişim Hızlandırma Programı'na katıldınız. Acaba gelecekteki hedefleriniz neler ve Lighthouse Türkiye Girişim Hızlandırma Programı bu hedefleri nasıl değiştirecek sence?
Bizim çok heyecan e, duyduğumuz bir program, gördüğümüzde hemen başvurduğumuz bir program. E, temelde beklentilerimiz şunlar. Birincisi açıkçası şu ana kadar ulaştığımız noktayı biraz daha hızlandırmak, daha hızlı bir şekilde AssistBox'ın yaygınlaşmasını hem Türkiye'de hem de aslında sınırların dışında taşımak istiyoruz bu büyümeyi. E, bu konuda destek almayı bekliyoruz. Bunun yanında şirketimizin ölçeklenebilmesi konusunda aslında bir nevi röntgeninin çekilip bizi düşüncelerimizi masaya, birlikte masaya yatırıp bir yol haritası belirlemeyi bekliyoruz.
Evet, çok teşekkürler programımıza konuk oldun. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir arkadaşınıza veya iş arkadaşınıza bir dosya göndermek istediğinizde bu dosyayı bir dosya gönderme platformuna upload etmeniz, yani yüklemeniz gerekiyor. Sonra dosya gittiği zaman arkadaşınızın bunu indirmesi gerekiyor. Tabii burada aslında akıllara gelen en önemli sorulardan bir tanesi de güvenlik. İşte bu sorudan yola çıkarak güvenlik katmanlarını arttıran bir startupla tanıştım. İsmi Transfer Chain ve Transfer Chain'in kurucu ortağı Tuna yanımızda. Merhaba Tuna.
Merhaba Ahmet.
Nasıl yapıyorsunuz? Nasıl bir güvenlik katmanınız var? Daha önce tabii ki TeknoHayat izleyicileri eğer izlemişlerse biz seni konuk almıştık ve sen de bunu anlatmıştın. Ama kısaca bir anlatır mısın bize yine de?
Ee, aslında bizim nasıl yaptığımızı konuşmadan önce bugün aslında neyi nasıl kullandığımızı bilmek iyi olur. Bugün bir dosya göndermek istediğimizde aslında servis sağlayıcıya tamamen bir güven unsuru var. Dosyamızı onlara teslim ediyoruz ve diyoruz ki benim dosyama iyi bak ve gönderdiğim kişiye ulaştır. Ancak bu şöyle bir güvenlik açığı veriyor. Dosyalar genelde şifresiz veya e, hizmet veren tarafından şifreli. E, dolayısıyla biz Tekno Hayat'ta da konuşmuştuk bunu. Anahtar bir cepte, kilit bir cepte. Dolayısıyla aslında bir güvenlikten bahsetmek söz konusu değil. Peki Transfer Chain bunu nasıl değiştiriyor? Aslında senin bilgisayarında oluşturduğumuz anahtarlarla ve senin bilgisayarında şifrelemeyi yapıyoruz ve dosyaları küçük parçalara bölüyoruz. Aslında kilobayt seviyesinde diyebiliriz. Bunu büyük bir tuğlayı bir anda bir kum yığınına çevirmek gibi düşünebilirsin aslında. Sonra bu kumların her birini birer avucu bir servis sağlayıcıya, bir avucu başka bir servis sağlayıcıya veriyoruz.
Dolayısıyla kullanıcının sadece kendine güvenmek zorunda kaldığı ve başka hiç kimseye güvenmek zorunda kalmadığı bir veri yönetim sistemi sunmuş oluyoruz.
Tuna, ben şunu da merak ediyorum. Lighthouse Türkiye Girişim Hızlandırma Programı'na siz de katıldınız. Acaba bu programla birlikte neler hedefliyorsunuz?
Aslında yola çıkış sebebimiz hala aynı. Bu alışılagelmiş dosya yönetimindeki güvenlik, gizlilik ve regülasyon uyumluluğu sorununu çözmek. Ama Lighthouse programı şu açıdan bizim için çok önemli. Bu yolculukta gerçekten adı gibi bir Lighthouse olsun, bir rehber ve yol arkadaşı olsun istiyoruz. Bu da kendi sektöründe bu kadar önemli yer edinmiş ve bağlantıları geniş bir ağda bizim için çok kıymetli.
Tuna, başarılar diliyorum. Hoşça kal.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz. Etkinlikte başka bir yapay zeka girişimiyle daha karşılaştık ve bu girişim biraz daha üretken yapay zeka tarafında, yani generative A I tarafında. Gerçekten çok enteresan bir iş yapıyor çünkü artık görsel üretebiliyorsunuz biliyorsunuz üretken yapay zeka ile. Bunu biraz daha e-ticaret ve reklam sektörleri özelinde düşünün. İsmi Create A I ve Create A I'nin de kurucu ortağı Kaan yanımızda. Merhaba Kaan, hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Kaan, neler yapıyorsunuz ve nasıl yapıyorsunuz? Yani yapay zekayı kullanıyorsunuz ama nasıl kullanıyorsunuz? İnsanların hayatını nasıl kolaylaştırıyorsunuz?
Create A I aslında görsel üretim sürecini ve e, aslında tüm kreatif stratejiyi basitleştirmeye yarayan bir tool. Bunu iki tane e, ürün üzerinden gerçekleştiriyoruz. Creative Suite dediğimiz e, tool hızlı bir şekilde ürününüze veya ürünsüz bir fotoğraf çekimi yaratmanızı, yapay zeka ile bunu yaratmanızı sağlıyor. Creative Insight ürünümüz ise burada görsel ürettiniz veya farklı yerlerden, kreatif ajanslardan aldığınız görsellerle reklamlar çıktınız. Hmm. Ve bu reklamlarda iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bunu bilmek istiyorsunuz.
Ha, güzel.
Creative Insight ürünü sizin farklı reklam platformlarındaki görsellerinizi, video olur, fotoğraf olur alıp bunları analiz ediyor ve performans metrikleriyle beraber harmanlayarak görsellerinizde neyin aslında mesela engagement'ı arttırdığını, neyin azalttığını size insight olarak veriyor bir rapor halinde.
Yani insanlarla olan etkileşimini aslında size söylüyor. Bunu analiz ediyor ve söylüyor, değil mi?
Evet, aslında şeyi söylüyor işte bu renk paletini kullanman sana pozitif katkıda bulunuyor, buna devam et veya şunu yapman sana negatif şeyde bulunuyor gibi.
Siz de Lighthouse Türkiye Girişim Hızlandırma Programı'nın bir parçası oldunuz. Ee, acaba bu programla birlikte neler hedefliyorsunuz?
Bu programda aslında müşteri portföyümüzü genişletmeyi hedefliyoruz. Danışmanlar çok güzel feedbackler veriyor. Neyi geliştirebileceğimizi, neyi, ürünü nasıl geliştirebileceğimizi söylüyorlar. Bu da çok büyük bir katkı oldu bizim için.